Yamaha xmax arkadaşlar. Motosikletimiz bu. Çekiciyle getirdiler. Tüm anahtarlar kayıptı. Motosikletimize anahtar yaptık. Bir de test edelim isterseniz. Motor biraz yatmış. Ufak tefek lastiklerinde de eksikleri var ama tabii bizi ilgilendiren bir durum söz konusu değil. Şimdi bunu çalıştırmak için şu tuşa basıyoruz ve çalıştırdık. İki tane anahtar yaptık. Hazır. Kısa süre içerisinde hazır hale getirdik. Arkadaş anahtar farkıyla 0544 505 69 69 Yamaha xmax anahtar yapımı başarılı arkadaşlar. Sizin de Yamaha xmax anahtarı ya da kumandası problemli ise, ihtiyacınız varsa bizimle iletişim kurabilirsiniz. Arkadaş Anahtar işi biliyor. 0544 505 69 69 xmax anahtar yapımı başarılı.